Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beş Mobil'de klasmanda dünya sıralamasında bir maç yapacağız ve sizlerle takımımı göstereceğim. Ardından klasmanda maça geçeceğiz. Yani onu öyle söyleyeyim. Abi konuşamıyorum ya. Evet arkadaşlar, takımımız bu şekilde, gördüğünüz gibi Van Basten, Rummenigge fırsatçı golcüler, Zico geriye gelen, e, Zico klasik on numara, Griezmann geriye gelen forvet, orkestra şefi Lobotka, ön libero Tchouaméni, hücumcu bek Lam, savunmacı bek Costacurta, bir yok edici bir oyun kurucu stoperimiz var. Kalecimiz de beyinsiz Oliver Kahn. Yedeklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum. Wan-Bissaka D kondisyon. Onun dışında bu şekilde yedeklerim. Şöyle bakacağım. Takıma almamız gereken bir oyuncu var mı? Sizlerle beraber ona da bir bakalım yani ama şu anlık yok gibi aynen. Klasmandaki durumumuz da bu şekilde kırk dörde iki gidiyoruz. Ee, iki mağlubiyetimiz var. İkisini de zaten bayağı önceden almıştım. Bu şekilde yani istatistiğimiz. Bakalım, hedefimiz iki bin dereceye iki mağlubiyetle girmek. Yani iki bin derece iki mağlubiyetle olursak benim için çok iyi olur. Hayatımda da ilk defa böyle bir şey olmuş olur. Hani, e, oyunculuğum olarak şunu söyleyeyim. Kendi rekorumu kırmış olurum yani. Çünkü ben iki bin dereceye beş mağlubiyetle çıkmıştım en kötü. E, bu en iyi istatistiğim şu ana kadar ki. Valla ya oynayabilseydim, zaman ayırabilseydim bu sezon gerçekten çok iyi bir sıralama yapabilirdik ama maalesef arkadaşlar ya bu şarj da var ya, hep videoda gidiyor ya. Arkadaşım geldi falan, biliyorsunuz ki bir süre ara verdik. Ee, bir hafta, bir buçuk hafta gibi. Ondan sonra bir video attım. Dün yine video gelmedi. Çünkü şansım yok. İnternet gitti. Bu, bugün art, inşallah bugünden sonra full videolara devam arkadaşlar. Bu arada yayınlara ne zaman dönüyorsun, ne zaman yayın açmaya başlayacaksın diyenler var. Birkaç arkadaş soruyor. Arkadaşlar yayınlara birazcık ara verdik. Hani birazcık videolarla idare edin. Yayınlara başlayacağız. yirmi beş bininci sıradan ateş geldi bu arada. Rakibimiz de sağlam bir rakip geldi. Ee, hemen formalara bakalım. Allianz'da oynayalım. Ee, rakip beyaz formayı giysin. Biz kırmızı formayı giyelim. Şu şekilde okeyiz. İlerleyelim bakalım. Bizim takımımız bu şekilde arkadaşlar. Rakibimizin takımına da bakalım. Kendisi dört iki bir üç hızlı kontratak oynuyor. Evet, bayağı hücumcu oynuyor yalnız. Busquets'i göbek yapmış. Dosara'ya kart koymuş. Fena bir takımı var. Sol beki de hücumcu ama muhtemelen ona da defansif vermiştir. Bakalım, elimizden geleni yapacağız. Çok güzel bir form tuttuk klasmanda. İnşallah bu formumuz devam eder. Bir hafta ara vermiştim ya. Bir, bir sıçmıştım ben. Bir kötü oynuyordum. Biraz biraz toparlamaya başladık. Klasmanda bir, bu ara bir akıyor yani. Yalan yok. Gündüz bile oynuyorum. Ee, bilmiyorum benim internetim mi çok iyi ama akıcı geldi bana bayağı yani. İnşallah videoda da kazanırız. Gözünüzün önünde bin dokuz yüz altmış derece oluruz. Güzel bir şekilde kapatırız abi. Oyun beni çileden çıkartma. Kazanalım gidelim kardeş. Valla uykumuz var. Gecenin iki buçuk üçü. Yormayalım birbirimizi. Rummenigge Lam. Seni gördüm Griezmann. Sen de şurayı gördün mü? Van Basten. Ekstra bir pastı denemek istedim abi. Denemek istedim arkadaşlar. Lobotka indiremedik. Eder Militao. Griezmann'ı gördüm. Griezmann tık. Rummenigge tık.
Lam. Lam'dan Van Basten. Vuramadık. Zico. Vuramadık. Evet, şu an bir sıkıntıdayız. Nesta aldık topu. Güzel. Orada araya girmesi güzeldi Nesta'nın. Rijkaard. O da güzel girdi araya. Karşılıklı top kayıpları var, aldık. Eder Militao, Griezmann. Griezmann'dan Van Basten. Rummenigge ne pas verdi ne çift dokunuş yaptı. Bomboş. Aldık, kaptırdık yani. Şimdi sakiniz. Tchouaméni. Lam. Ee, Lam. Gördük Tchouaméni. Lobotka. Van Basten. Oha, aldım lan. Oğlum bende kalacağını hiç düşünmedim o topu. O yüzden kaptırdık. Lobotka aldım tekrardan. Şimdi Nesta. Griezmann. Şimdi Lobotka. Ya Busquets gelip alıyor o top benden ya. Cines sebebi yemin ediyorum. Nesta. Güzel geçti. Şev. Rummenigge şimdi Lobotka. Lam. Lam döndük. Tchouaméni. Şurada gördük Rummenigge. Rummenigge Griezmann. Griezmann sakin ol. Gözünü seveyim sakin ol. Şimdi Griezmann. Lobotka. Van Basten. Allah Allah. Ruben Dias araya giriyor ya. Sinir oldum şu an. Gerçekten saçma, çok ağır oyuncuları var. Onlarla defans yapıyor. Yenmemiz lazım abi normalde. Bizim de oyuncularımız hızlı çünkü. Van Basten bayağı hızlı yani. Öyle ağır mağır sanmayın onu. Tabi hantal hareketleri var da yani genel olarak hızlıyız kardeşim. Lam, Rummenigge bıraktık şimdi. Geçmedi. Geçse güzel olurdu. Lobotka alamadık. Rakip iyi gördü orada. Bale. Militao aldık. Lobotka. Niye sürekli yukarıdan oynuyoruz onu da anlamadım. Zico herhalde şey. Üvey. Van Basten şunu atar mısın? Abi yapma. Çok direğe vurmaya başladım son zamanlarda. İnanılmaz sinir oluyorum ya. Lobotka indir bakayım. Rummenigge. Lam. Lam. Pike yapanı var. Yap pikeni. Rummenigge. Olmadı. Griezmann. Lobotka aldık. Lam. Tchouaméni. Tchouaméni Lam. Lam tekrardan. Tchouaméni. Griezmann. Rummenigge. Griezmann. Van Basten tamam alırız. Alırız. Ya abi Schmeichel niye o kadar öndesin ya? Gıcık herif. İlk yarı bir sıfır mağlup oluyoruz. Abi çok rahat kazanacağımız maç. Sadece iki mağlubiyet almıştık. Bak üçüncü mağlubiyetin bu maç olmasın. Vallahi yazık olur ya. Kardeşimize lafım yok ama futbol ortada abi. Oynadığımız oyun ortada yani. O da zaten kendisi de farkındadır. Şu an kimin hak ettiğini, o yüzden.
Hak eden kazansın diyelim yine de. Van Basten. Zico abi. Top kayıpları ne ya? Costa kurtar şu topu. Lobotka bir kendinize gelin lan. Lobotka, Busquets, Messi, Bale, Tchouaméni, Griezmann. Evet. Lobotka, Van Basten, Zico, Zico, Zico. Abi Araujo çok iyi ya. Şu Player of the Week kartı gelmiş Şampiyonlar Ligi. Keşke çıksaydı. Bir tane ücretsiz açtım, çıkmadı. Şimdi Lobotka çok ezbere bir top. Neymar. İleride üç forveti var ya, çok rahat hücum yapıyor. O yönden şanslı biraz. Ya şanslı değil de iyi yani taktiği. Ama çok açık veriyor aslında. Kötü oynuyoruz herhalde, anlamadım. Neymar hayır hayır hayır. Abi sakinim. Sakinim. Ben halen daha kazanabileceğimize inanıyorum. Bak beraberlik demiyorum. Kazanabileceğimize inanıyorum. Şu takım bitkileri al. Ben çok gerildim ama kazanacağız abi. Bu maç imkanı yok abi. Böyle bitmeyecek. Van Bista, Van Bis, Van Basten konuşamıyorum.
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-four.
Messi, Bale. Şaka gibi abi, yemin ediyorum şaka gibi ya. Vallahi var ya, şu maçı kaybedersem çok yazık olur abi. Ne bu ya? Messi. Kullanacak rakibimiz. Ben takımı niye ileri almaktan vazgeçtim onu anlamadım. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Messi kullandı. Zico, Rijkaard. Sıçtık. Bu gol güzeldi. Bu gol güzeldi. Sıçtık arkadaşlar, evet. Sıçtık yani. Gerçekten çok güzel sıçtık. Oyun durunca değişiklik yapalım. Nasıl oldu ya? Nasıl oldu ya? Nasıl oldu abi? Ne ne oldu yani? Nasıl şu maçı verdik ya biz? Nasıl verdik abi şu maçı biz? Van Basten, Van Basten koş. Hala bir umudum var ya. Niye bilmiyorum. Ya abi neden böyle aptallıklar beni buluyor ki? Niye beni buluyor böyle aptallıklar? Oyun planı. Neymar alıyoruz. Kimi alayım lan? Boşluk kollayan. Dur. Anguissa'yı alacağım. Tam orta saha biraz daha hücuma destek versin. Ee, boşluk kollayan lazım bize ya. Cruyff gir. Cruyff sen gir. Saose'ye yok, alamam birini. Tam böyle oynayalım. Bireysel talimattan çakılı vereceğim yine. Yani gerçekten çok yazık bir maç şu an. Gerçekten. Verdik çakılı, ilerleyelim. Tekrardan geldik.
Neymar, number seven, Bale, number Messi.
Schmeichel kullanacak inşallah. Kullandı. Aşağıdayız bu arada. Ruben Dias.
Coming on the field, number fourteen, Nedved.
Lam. Havertz. Mbappe, Fernando Torres. Torres koş. Van Dijk.
Number nineteen, Kaká.
Havertz. Hadi abi ya. Ne bu?
Place.
Tchouaméni. Mbappe. Fernando Torres.
Lam. Ya Allah belanı tövbe. Bak sakinim abi. Bu videoda ne hiçbir küfür yok. Çok güzel bir istatistiğim vardı, o çöp olacak. Ona rağmen sövmeyeceğim yani. Anguissa. Cruyff. Mal gibi oynuyorum hala ya. Fernando Torres. Şunu atsam bir umudumuz olacak Torres. Hayatı boyunca bir boka yaramadı ya. Ben bir de bunu yedekte barındırıyorum ya. Amına koydum çöpü. Evet kullandı tekrardan Nesta. İndir artık. Tchouaméni. Fernando Torres, Mbappe, Anguissa aldık şimdi topu. Anguissa, Anguissa gittik. Anguissa bıraktı. Mbappe, Fernando Torres. Abi yok ya. Gerçekten çöp ya. Allah belamı versin çöp. Fulleri almak da çok mantıklı değil de işte. Çaresizlik. Evet Fernando. Ya abi hadi ya. Tchouaméni. Lam. Döndük şimdi. Havertz. Anguissa. Fernando Torres. Mbappe. Hadi Orhan evladı Mbappe hadi. Onun bunun evladı hadi. Zico. Zico tehlikeli geldi. Romario verdik pasımızı. Militao uzaklaştır. Cruyff. Kötü oynadık herhalde abi. Ya baksana. Baksana abi. Tchouaméni, Lam. Havertz'tan Lam'a doğru. Jordi Alba kesti topu. Hiçbir bok yemedik ya. Hiçbir bok yemedik. Evet arkadaşlar istatistikler bu şekilde. Yapacak bir şey yok abi. Kaybedecekmişiz zaten. Yapacak hiçbir şey yok. Bilmiyorum niye kaybettiğimizi. Maçı edit yaparken bakacağım yani. Nasıl oynamışız. Yani konsantre mi olamadık abi? Ben anlamıyorum ya. Ay çok rahat bir maçtı abi. Top bizdeydi hep zaten. Atamadık abi. Atamadık. Evet arkadaşlar rakibimiz seksen üç K bitirmiş en fazla Ateş. Tebrik ediyoruz kendisini. İyi oynadı demek ki, kazandı yani. yüzde otuz dört toplu oynamayla da üç atabiliyorsa yüzde altmış oynasaydı kim bilir ne yapardı diyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yine ilerleyen zamanlarda ya ayın on ikisinde sezon bitiyor. Ayın şu an dokuzu. Siz bu videoyu izlerken dokuzu yani. E, iki bin derece oluruz bak. Büyük konuşmayayım, yetiştiririm. Oluruz yani. Evet bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir görüşe kadar. Hoşça kalın. Bay bay.